Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk vefatının 87. yıl dönümünde Bursa'da da saygı, özlem ve minnetle anıldı. Bursa Valiliği tarafından Heykel Atatürk Anıtı önünde düzenlenen programa Bursa Valisi Erol Ayyıldız, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Garnizon Komutanlığı ve protokol üyeleri katıldı. Tören çelenk sunumuyla başladı. Sirenler çalınca saygı duruşunda bulunuldu. İstiklal Marşı okundu. Ardından UNESCO Meydanı'nda hayata geçirilen Bitmeyecek Kalbimizde Yolculuğun Sonsuza Dek sergisi gezildi. Tayyare Kültür Merkezi'nde Özlüce Şehit Aykut Yurtsever Anadolu Lisesi öğrencilerinin sahnelediği Türk'ün Destanı Atatürk Oratoryosu izlendi. Bursa Büyükşehir Belediyesi Kent Tarihi ve Tanıtım Dairesi tarafından hazırlanan Ebedi Şef'in ardından manşetlerde yankılanan Veda isimli sergi Merinos Tekstil Sanayi Müzesi'nde sanatseverlere sunuldu. Sergide Başkomutan Atatürk'ün vefatı ile ilgili yapılan haberler ve görseller yer alırken piyano eşliğinde Atatürk'ün sevdiği müzikler de seslendirildi. Son olarak Bursa Kent Konseyi Ressamlar Çalışma Grubu tarafından hazırlanan Atatürk ve Cumhuriyet'in Işığında resim sergisinin açılışı yapıldı.
Geleceğimiz için, yeni doğanlar için, doğacaklar için. Çünkü bu ülke dünyanın en güzel ülkelerinden bir tanesi. Üç tarafı denizlerle kaplı ve yeraltı, yerüstü zenginliklerinin inanılmaz olduğu bir ülke. İşte bu ülkeyi korumak, kollamak ancak ve ancak Atatürk'ün bize gösterdiği hedef doğrultusunda olacaktır. Daha yeni doğmuşlardan yaş almışlara kadar o kadar farklı insanın, toplumun her kesiminden yine çok farklı insanın orada Atatürk'e anıta koşmaları, orada bulunmalarını gerçekten çok duygulu, duygulu bir şekilde izledim ve geleceğe biraz daha güvenle bakabileceğim ortamı gördüğüm için de mutlu oldum. Biz de dün yönetici arkadaşlarımızla birlikte Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak atamızın huzuruna çıktık ve saygımızı, özlemimizi orada dile getirdik.